Merhaba arkadaşlar, yeni mahalledeyiz. üç artı bir ayrı mutfak dubleks dairemizin tanıtımını yapacağız. Sürekli villa paylaşıyorsun, biraz daha daire çekimi yap diyenler oldu. Giriş kapımızdan girdiğimizde bu katta iki tane odamız, bir banyo lavabomuz var. Giriş kapısının tam karşısında geniş bir odamız var arkadaşlar. Gayet geniş. Önümüz cadde. Hemen Merkez Camii'nin üstündeyiz. Bugün de çarşamba pazarı kuruldu. Onun kalabalığı var. Önümüz park alanı. Konum olarak merkezi bir konumdayız. Hemen onun yanında burada bir banyo lavabomuz var. Küçük banyo lavabo burası. Yukarıdaki daha büyük. Onun da yanında yine yatak odamız var. Doğalgaz tesisatı hazır. Buradan aynı balkona çıkıyoruz. Doğalgaz tesisatı hazır. Asansörlü, merkezi konumda üç artı bir ayrı mutfak. Güzel bir dubleks. Üst kata çıktığımızda bir odamız, bir mutfağımız, bir de salonumuz var arkadaşlar. Merdivenlerden çıktığımızda hemen sol tarafta geniş bir banyo lavabomuz var. Sağ tarafta da yatak odamız var. Burası gayet geniş. Batı cepheli. Evin içi sürekli güneş alıyor. Onun da yanında ayrı mutfağımız var. Ve son olarak salonumuz burası arkadaşlar. Geniş bir salonumuz var. Merkezi sistemi hazır. Doğalgaz tesisatı hazır.
Burada bir de balkonumuz var terastan hariç. Burası da ön cephe. Bu balkon öne bakıyor. Bir de teras alanımız var. Evin güzel bir temizliğe ihtiyacı var. Üst tarafı yapılmış ama kapatılmamış. Hemen kapatılmaya hazır. Demir profilleri yerleştirilmiş. Kapanırsa çok daha güzel olacaktır. Konum olarak harika bir yerde. Denizi de görüyor. Evet arkadaşlar, dubleksimizin satış fiyatı beş yüz elli bin T L. Pazarlığımız var. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Merkezi bir konumda, Yeni Mahalle'de, Merkez Camii'nin hemen üstünde. Şu an yüz metre, iki yüz metre bir mesafede. Merkezi konumda, cadde üzerinde, önümüz park.